Red Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle beraber Minecraft P Sky Block map'ini oynayacağız. on iki nokta bir altı bir beş olduğu için açlık da var arkadaşlar bunda. Hop, bir kasma, hemen ayarları düzenleyelim. Hı hı hı. Hop, bol olması tabii ki de. Şöyle Beautiful Skies, Brightness, Sensitivity, Batsız falan falan filan. O yüzden ben difficulty'yi sadece iki yaptım. Çünkü e, kötü oluyor ya. İlk önce ben şuradan başlamak istiyorum. Şu şeyle. Cobblestone Generator'la. Şöyle hemen kömür varmış. Kömür alırsam ben öleceğim. Biliyorum. Şöyle mi oluyordu? Böyle oluyordu herhalde. Değil mi? Hatırladığım kadarıyla böyleydi. Böyle miydi lan yoksa? Lan neyleydi? Amına koyayım ya. Evet, böyle olması gerekiyor herhalde, bilmiyorum. Şimdi şurayı sapling düşmesin diye şuraya yer ayıracağım. Şöyle bir blokta olsa şey olsun. iki, iki, bir. Tamamdır. Şimdi saplingleri toplayalım. Geçen ım, oynadım. Ya cobblestone generator yapamadım ya öldüm. Bir şeyler oldu. Yani silmek zorunda kaldım. Şu saplingleri hızlı bir şekilde toplarsak iyi olacak. Hadi kır ya. Seninle mi uğraşacağım? İkidir zaten. Hop. Bir tane çıktı. İki tane çıktı. Süperiz, süperiz, süperiz. Hemen şunu chest'e atayım. Ben çünkü hemen ölürüm. Biliyorum. Şöyle. Bir tane daha mı düştü diyecektim. Düşmemiş. Şöyle hemen kıralım. Ben şu tarafa geçeyim. Bu taraftan kırıyorum çünkü. Hemen hemen hemen. Şöyle kıralım. Düştü bir tane daha. Üç oldu. Hemen chest'e bırakalım. Biraz hızlı olmamız lazım. Akşam çünkü ne ben bir şey görebiliyorum ne siz bir şey görebiliyorsunuzdur. O yüzden hemen şu cobblestone generator yapacağım. Çünkü ondan ışık çıkıyor. Hemen şöyle. Kır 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 kır. İşte onu ben neden yaptım bilmiyorum. Hemen şu ağacı kıralım. Balta falan yapmakla uğraşmayacağım. Elle kıracağım. Şöyle.
iki, beş tane olması lazım sanırım. üç, dört, yuh. beş. Şimdi hemen bir tane crafting table. Bir, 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 bir tane crafting table. İki tane çubuk. sekiz. Allah'ım ya, oraya su gelecek. Kır. Kır, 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 kır. Tamam. Şuraya hemen açsana. Açar mısın? Teşekkür ederim. Şöyle. Hemen şu ikisini ver. Şunu ver. Hmm, şuraya koyacağım bir tanesini. Bir tanesini şuraya koyacağım. Şöyle. Şu kenarlarını kıralım. Kır şimdi şunları da. Hop. Aa, tamamdır. Şimdi gelelim şu en zor işe. Şimdi şu tarafa bastığımda şöyle olsun bakalım. Haydi bismillah. Evet. İnşallah hep olur. Şu üç tane bundan ver. Bir tane, bir tane şundan ver. Bir tane kazma yapayım. Yani şurayı da şöyle kıralım. Şunu kır ya. Şimdi ben bu aşağıdan... Anne ya. Ya ikidir ölüyorum ya. İtemler gitmese bari ya. Az sikim, az sikim, az sikim. E o zaman hep ben lavda yanacağım. Su, su, su. Ya abi olmaz böyle bir şey ya. Ya fail üstüne fail yani. Fail üstüne fail yaşıyoruz. Ya tam da oraya şey yapılır mı abicim ya? Anlamıyorum ben sizi. Tabi çıktım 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 çıktım. Su nerede lan? Suya girmiyor. Lan iyi mi? Arkadaşlar ben hiçbir şey demiyorum zaten ya. Kapat şunu da canımız olsun ya. Of. Ne skyblockmuş o. Neyse. Hay. Şunu aç diyorum, aç. Şöyle tekrardan yaparız. Odun bol zaten amına koyayım. Yap. İçine gireceğim bunun ben. Ah, şimdi yine bozulacak bu, ben biliyorum. Şimdi yine bozulacak bu. Evet. Bozulma sikerim. İyi bozulmuyordu. Şöyle. Şöyle iki üç tane yapalım. Hatta gideyim hatta iki dakikada e, taş kazma yapalım. üç. Çabuk kalmadı. Şimdi zombileri açabiliriz. Şöyle.
Hop. Hop. Hep lava giriyoruz. Gelsene bana işte. Gel babana. Bu bölümün ismi fail olacak. Fail üstüne fail yaşıyoruz ya. Hadi çabuk, altı tane oldu daha ya. Neyimize yetecek bu? Hadi bir, hadi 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 bir biraz çok olursa sevinirim. Şimdi şöyle bir iki dakika şunu bir full yapacağım. Şu etrafta neler var onlara bakacağım. Şurada bir yer var. Hemen ona gideriz. Tamamdır. Ona gidelim hemen. Düşürelim. Hemen gideriz ona. Şöyle. on bir tane oldu daha ya. Neyime yetecek benim? Hadi. on üç. O zaman biraz yola koyalım artık. Çünkü benim de canım sıkıldı. Şurada kömür var. Onu alırsam ben öleceğim. Abi ne yapmışız biz buraya? Hoppa. Şimdi hemen burada öleceğim. Burada ölürsem. Burada doğacağım. Burada yanacağım. Nasıl yapacağız bunu biz? Şöyle bir şey yapsak aslında. Şöyle. Şöyle. Ha. Lavı kapatmadım bak ha, ona göre. Lavı kapatmadım. Hayır yani. Ama şu an etrafta ışık olmadığı için. Işık olmuyor. Değil mi o zaman ben bunu? Yani kır. Işık olmuyor. Şöyle yapalım biz de o zaman. Şöyle şöyle yapalım. Hı? Görürsek inşallah bu, bu hem bu sıkışarak ölmeyiz yani. Şimdi şu taraftaydı diyebiliyorum. Şu an şöyle hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Sana şuraya işte yürü. dokuz sekiz. O kadar çok top toplamışız ki yani. Hemen varacağız oraya. Şöyle. Skyblock map'in aç açıklamada linkini bulabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Daha ne kadar kaldı ben bile bilmiyorum. Karanlıkta bir şey görünmüyor ki. Şöyle hemen biraz daha taş toplayalım. Bir yirmi tane toplayalım, öyle gidelim. Hızlı da olsa iyi olacaktı ya.
Hadi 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 hadi. Hop hop hop. Hop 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 hop. Dört tane oldu daha ya. Beş. Altı. Yedi. Olmadı yedi. Yedi. Şurada var sekiz. Ya sekiz hadi. Allah'ım. Sekiz. Şurada da var dokuz işte. Şu tarafta bak. Şu tarafta da var. Dokuz. On. Hadi. On bir. On iki. On üç mü? Hayır. Hadi. On iki. On üç. On iki. On üç. On dört. Hadi on beş. On beş olsun ya. On beş. Allah. On altı. Şuna da on yedi. On sekiz mi? Hayır. On yedi. On dokuz. Şunu alayım. dokuz, yirmi. Bitti. Valla ölürsem o kadar pis söverim ki şurada. Şunu kapatayım ben en iyisi de. Risk almayayım. on sekiz. Şöyle çömeleyim. Hızlı da git biraz yani, o kadar da değil. Hop hop hop. Git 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 git. Hop. Hemen yapalım. Bu elden sonra videomuzu bitirelim. İkinci bölüm belki devam edebiliriz. Şöyle. Hemen on. Neredeymiş? De görünseydi iyiydi. Sabah olsun hemen. yedi, altı, beş, dört. Bir de yolda zombiler falan olmasın oğlum. Valla nokta nokta yaparlar bizi. Şöyle. Nerede kaldı bu ya? Sanki yok yok yok. O orada. Ama o tuzaklı, ben sana söyleyeyim mi? O tuzaklı haritasına gidelim. O tuzaklı. Sadece chest kalıyor orada. Diğerleri gidiyor. Evet. Herhalde yani. Evet şu anlık.
Of anam of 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 of. Hadi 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 hadi. Yarım açlığımız gitmiş. Yapma ya. Şöyle. Toplam buraya otuz tane falan harcama yaptık. Neyse arkadaşlar. Bölümümüzü artık bitirelim. Çünkü bu böyle olmayacak. Kas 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 kas. Belki ikinci bölüm devam edebiliriz. Buradan. Ee, kardeş kanalımız Black Oyuncu'ya abone olun. Beğenin. Yorum yapın. Bir şey yapın işte. Bana da yapın. Beğenin, yorum yapın. Paylaşın. Bugünlük benden bu kadar. Ee, herkese yine iyi günler. İnşallah beğenmişsinizdir. Sesler yine bozuktur. Hadi görüşürüz.